Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. A101 10 Ekim Perşembe günü spor yapmak isteyenleri sevindirecek bir kampanya ile karşımıza çıkıyor. Popüler spor markası Triathlon'un uzaktan kumandalı koşu ve yürüyüş bandı sadece 4990 Türk Lirasına satışa sunuluyor. Bu cazip fiyatla evinizin konforunda spor yapma fırsatı yakalayabilirsiniz. Triathlon uzaktan kumandalı koşu ve yürüyüş bandı 0 ile 8 km bölü saat arasında ayarlanabilir hız seçenekleri, LED ekran üzerinden zaman, mesafe, hız ve kalori takibi. Kolayca katlanabilme özelliği sayesinde az yer kaplaması, geniş kullanım alanı sunan yaklaşık 380 bölü 1020 mm boyutlardaki yüzeyi, güvenli kullanım için uyku modu, maksimum 100 kilogram taşıma kapasitesi ve 2 yıl garanti gibi özellikleriyle öne çıkıyor. Üstelik tamamen yerli üretim olması da bir başka avantaj sağlıyor. Triathlon koşu bandı 1.25 HP güçlü motoru sayesinde etkili bir antrenman deneyimi sunuyor. 100 kilogram taşıma kapasitesiyle farklı kilolardaki kullanıcıların ihtiyaçlarını karşılıyor. 0 ile 8 km bölü saat arasında ayarlanabilen hız seviyeleriyle istediğiniz yoğunlukta egzersiz yapabilirsiniz. Adım sayar özelliği sayesinde yakılan kaloriyi ve atılan adımı takip edebilir, antrenmanınızı daha verimli hale getirebilirsiniz. Ancak katlanabilir olmaması, masaj ve eğim gibi ek özellikler bulunmaması ve nabız ölçme sisteminin olmaması ürünün bazı eksiklikleri olarak değerlendirilebilir. Motorlu çalışma sistemi sayesinde güvenilir bir performans sunan ürün 100 ila 110 cm uzunluğunda ve 30 ila 40 cm genişliğindeki bandıyla yeterli hareket alanı sağlar. 2 yıl garanti süresiyle de kullanıcılarına güven veriyor. A101'in bu kampanyasıyla Triathlon markasının kaliteli ve kullanışlı koşu bandına çok uygun bir fiyata sahip olma fırsatı bulabilirsiniz. Ancak bu özel fiyatın sınırlı süreliğine geçerli olduğunu unutmayın. 10 Ekim Perşembe günü A101 şubelerine giderek veya online alışveriş sitesini ziyaret ederek ürünü satın alabilirsiniz.